Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce düşüncenin akışına göre kelimenin farklı anlamlarını açıkladıktan sonra düşüncelerini söylemiştir cümlesi getirilebilir? Evet, paragraf okuyorum. Rasim Özdenören, Mavera'nın ilk sayısındaki yazısında ilk olarak mavera kelimesinin anlamı üzerinde durmuştur. Burada kelime ifadesi geçti. Hemen bunun altını çiziyorum. Çünkü getirilmesini istenilen cümle de ne ile başlıyor? Kelime ile başlıyor. Diğer şıkları okuyorum. Mavera bir yaşama biçimi halinde öz uygarlığımızı yeniden yürürlüğe koyma davasını güdenlerin edebiyat alanındaki bir buluşma yeridir diyerek derginin kuruluş amacını belirtmiştir. Bu yazıda derginin edebiyatımızda yapmayı planladığı yeniliklere de değinmiştir. Dergide edebiyatta evrensellik, yerellik ve çağdaşlık kavramları tartışılmıştır. Ayrıca siyaset, milli sinema, mimari, hat ve hikaye sanatı gibi konulara da yer verilmiştir. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda bu cümlenin gelebileceği en uygun yer birinci cümleden sonra ve ikinci cümleden önce. Nedeni ise birinci cümlemiz kelimenin anlamı üzerinde durulmuştur şeklinde bitiyor ve diğer cümlemiz kelimenin farklı anlamlarını açıkladıktan sonra düşüncelerini söylemiştir şeklinde devam ediyor. Dolayısıyla bağlamına uygundur. Doğru cevabımız bu yüzden B seçeneğidir.